Yepyeni bir Bus Simulator videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yunus. Bugün Bus Simulator oynayacağız. Arkadaşlar hileli bana sıkıcı gelmeye başladı. Zaten yorum yazan da olmadı. Ben de dedim böyle bir şey başlatayım. Ben bunu arkadaşlar şey yapacağım. Oynatma listesi olarak bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3, bölüm 4, bölüm 5, bölüm 6, bölüm 7 diye falan filan. Yani çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım. Kamerayı işte anlarım. Bütün ayarlarımız hazır. Hep beraber. <laughs> Söylemiş miydim hatırlamıyorum ama ben gene söyleyeyim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Videoyu attığım yorum atan herkese bir kalp bırakacağım. O zaman da seferimizi hazırlayalım. Arkadaşlar ben önceden sadece kaydetme yapmıştım. Böyle bir şey kaydetmiştim. İkram mikram hazırlamıştım. Onunla başlıyoruz. Şu anda arkadaşlar bunu tamamlayıp şeyi açmayı düşünüyorum. Tekirdağ'ı. Böylelikle daha uzun yol gidip daha fazla para kazanabileceğiz. Hadi bakalım. Heyecanlıyız. O zaman ben videoyu burada durdurayım. Başladığı zaman geri başlatayım. Pekala arkadaşlar, şöyle 7 saniyemiz kaldı. O zaman hadi başlasın. Bu arada arkadaşlar direksiyon oynarken gösterebilir miyim bilmiyorum. Bir tane kamera ayarlayabilirsem gösterebilirim. Başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar böyle zu zu çatırtı sesler gelebilir. O direksiyonun şeyinden, rulosundan biraz kaydığı zaman şey ses çıkarabiliyor. Bakın gene çıkardı. Pekala otogarımız, terminal, otogar aynı şey. Şöyle birazdan açacağız. Şunu bu yüzden yükseltiyorum. Pekala şöyle park edelim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Bu arada arkadaşlar ben bu hesapta eskiden oynamışım bakın.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Multimedya ile Wi-Fi var. Ama fazla bir şey değil işte o da. Multimedyayı açalım madem var. Böyle daha iyi arkadaşlar. Atlaya basalım direkt, beklemeyelim. Beklemeyi ben de sevmem arkadaşlar. Hani video izleyen çok kişi sevmeyebilir.
Rota oluşturuldu.
Pekala şöyle hemen hemen gitmeye çalışacağım.
Geçenki video çok uzamıştı arkadaşlar bitmesi. Pekala. Bagajları kapatalım, yolcular kızıyor. Pekala gidiyoruz. Evet. Sola döneceğiz.
Sola dön.
Sola dönerken mutlaka arkadaşlar böyle bir yerden dönün. Çünkü karşıdan araba geliyor olabilir. Çarparsanız yolcularınız kızar. O araba geçecek. Yani araba geçmeyeceği yerde siz geçebilirsiniz. Şöyle geçin. Sağ aynadan da bakın, araba gelmiyorsa tamamen yola girin. Tamamdır, yola iyice girdik.
Devam edin.
Ambulans var önümüzde. Ambulans hızlı gider ya. Pekala şöyle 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 şöyle. Kardeşim yol ayrımı yok mu ya? İkili yola girsek ne güzel, ambulanstan kurtulacağım. Soldan gideyim diyeceğim. Arabalar geçiyor baya baya. Aslında daha hayır değilim. Öyle yazıyor yolcular ama. 40K'yı alabilir miyiz ki? Tövbe tövbe. Bakın böyle güzel bir şey. Böyle yeşil ışıkta geçiyorken bir anda kırmızı ışık yanıyor bana. Bazenleri ne yapmaya çalışıyorsun? Ufak bir kazaymış. Yanımda ben dümdüz gidiyorum, yanımdaki gelmiş üstüme çıkmaya çalışıyor. Tövbe tövbe. Böyle yaşayınca sinirleri bozulanlar vardır arkadaşlar. Benim sinirim çok bozuluyor. Hani hep ışıkların olduğu yerlerde başıma geliyor. Yeşil ışıkta geçeceğim yerde kırmızı yanıyor, yolcular kızıyor. Bu arada arkadaşlar oyunun son arabasıyla şey diyor. Bu çok rahat bir araba diyor. Mutlu oluyor sol yolcular, solcular diyorum ya.
Sağa dön.
Bas gaza, bas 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 gaza. Şu açık kalsın, ne olur ne olmaz diye. Belki kapatmamız gerekir. Kapatamayız, kaza yaparız. Easy geçiyoruz. Biz böyle arkadaşlar şey giderken, Kocaeli'ye giderken bir abone olup bildirimleri açıp like atarsanız beni çok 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 bayağı çok mutlu edersiniz. Yani video izleyip de o kadar bekliyorsun madem, bir like atıp bir abone olun. Videodan çıkacaksan zaten sen bir zararı yok. Eğer öyle bir şey yaparsanız, böyle çok abone olursa size abone kasma sitesi göstereceğim.
Bu el biraz kısa sürecek arkadaşlar. Bölüm 1 olduğu için. Tekirdağ'ı açarsak bir dahaki bölüm gayet iyi olacak. Açamazsak ben video dışı açarım arkadaşlar.
Sağdan çıkın.
Bu arada eskiden şey yoktu arkadaşlar. Navigasyon vardı ama onun sesi yoktu. Böyle sağa dönün sola dönün falan demiyordu navigasyon eskiden. Düz devam edelim. Kaç kilometre kalmış göremiyorum, yaslanıyordum. Otobüse dışarıdan kahve getirmek yasak. Sen niye getiriyorsun? İkram vereyim, sus. 4 tane ikram aldım aslında, paylaşayım ya.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Yani ikram bittiği zaman direkt göndermem lazım arkadaşlar. Az kaldı.
Afiyet olsun.
Biraz mutlu olsunlar ki daha çok para gelsin. Gözümüz para görsün biraz. Şöyle yavaştan ışıkları açalım. Dümdüz gideceğiz. Şöyle sola girelim, bir anda giderken o adama çarpmayalım. Bakın çok hızlanmak bu yüzden iyi değil arkadaşlar. Ben riske atıyorum. Normalde bu kadar kötü oynamıyorum. Bakmayın siz ona. Tamam, bir daha ikram gönderiyorum.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Sizi yemeğe boğacağım. Yazacaksınız ki boğulduk yemekten.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Boğulduk, dur yavaşla. Çarpacağız şimdi.
Afiyet olsun.
Sağ taraftaki yoldan gitmeye daha çok alışım. O yüzden çarpıyorum hep orada. Şimdi sen geçer misin o yola? Küçük arabadaki adam. Fikir misin sen küçük araba kullanıyorsun küçük. Şöyle bir geçsem onu. Araba hızlı gidiyormuş ya abi. Buna kaça satarsın? Bir salın beni bak, geldim gideceğim yere. Pekala Tekirdağ'a geldik, hayırlı uğurlu olsun.
Varış noktasına ulaştınız.
Bak şu yeşil araba var ya, orada duruyordu. Ben geldiğim zaman öyle dönmeye girdi. Pekala çok gittik. Frene basamıyorum, bir şeye basamıyorum.
Yani park yerimiz farklı yerde. Biz kendi yerimize park edelim. Sonra sahibi gelip polisi arar der. Benim yerime park etmiş, cezayı yaz. Dur dur şunu da vereyim de öyle.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Açamıyorum bagaj. Tamam, madem bitirdik. Bakalım Tekirdağ'ı açtık mı? Ondan sonra da videoyu bitirelim. Reklam gidecek. Ben bu yüzden durduruyorum burada. Pekala, reklamımız bitti. Tekirdağ'ı açabildik diye düşünüyorum. Bir bakalım. Ama o Tekirdağ değil olabilir. Ha. Dur bir dakika. Tekirdağ olmayabilir. Açamadık mı? Görev neydi ki? Oyun dondu. Oyun mu döndü? Oyun dondu. Dur çıkıp gireyim. Pekala girdik. Görevler diyoruz. Açamamışız. Neden bilmiyorum. Dur bakalım da. Gel. Gene bir dondun oyun arkadaş. Yok. Sayfa git. Az kalmış. O zaman bir dahaki oyunumuza bitiririm. Ben açayım bunu. Video dışı. Sonra ikinci görevi de tamamlayayım. Üçüncü görevi bir dahaki videomuzda falan tamamlarız. Ben şöyle bir söz de vereyim. Araba falan da almayacağım arkadaşlar. Şu hediyelerden de biraz kasınacağım. Reklam izle ve hediye kazan şeyini. O zaman ne yapıyoruz? Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. İyi kalın.